Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün üç Kasım Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Federal ve eyalet hükümetleri dünkü toplantılarında önemli anlaşmazlık noktalarını netleştirdi. Gaz fiyatı freni, mültecilerin maliyetleri ve yerel ulaşım konusunda anlaşma sağlandı. Gaz ve elektrik fiyat frenleri kırk dokuz euroluk bilet ve mültecilerin barınması için daha fazla para. Federal ve eyalet hükümetlerinin haftalarca süren çekişmelerin ardından üzerinde anlaştıkları şey bu. Gaz ve ısınma için planlanan gaz fiyatı freni planlandığı gibi Mart iki bin yirmi üçte yürürlüğe girecek. Bir önceki yılın tüketiminin yüzde sekseni göz önüne alınarak yapılan hesaplamaya göre gazın kilowatt saati on iki sent, uzaktan ısıtma için kullanılan gazın kilowatt saati ise dokuz buçuk sent olacak. Görünüşe göre federal hükümet eyaletlerin Mart ayında başlamanın çok geç olacağı yönündeki eleştirilerine cevap verdi. Ocak ayından itibaren büyük sanayi şirketleri gaz fiyatı frenine sahip olacak. yirmi beş bin civarında büyük sanayinin iki bin yirmi bir yılında kullandığı gazın yüzde yetmişi devlet tarafından karşılanacak. Gaz tüketicilerinin Aralık ayındaki ödemelerini federal hükümetin üstlenmesini öngören yasa tasarısı Bakanlar Kurulu tarafından kabul edilmişti. Eyaletler ayrıca elektrik fiyatı freniyle daha hızlı hareket edilmesi için bastırdı. Elektrik fiyatı freni uygulamasının Ocak ayında başlaması planlanıyor. Evler ve küçük şirketlerin kullandığı elektriğin yüzde sekseni için kırk sent alınacak. Federal hükümet ayrıca sanayi şirketleri içinde bir elektrik fiyatı freni planlıyor. iki bin yirmi bir yılı tüketimini temel alan hesaplamayla tüketilmiş elektriğin yüzde yetmişlik bir bölümünden kilowatt saat başına on üç sent alınacak. Federal hükümet bir Ocak'a kadar konut yardımı verilecek hanelerin sayısını iki milyon haneye çıkarmak istiyor. İmar Bakanlığı'na göre ortalama ödemelerin de artırılmasıyla yapılacak yardım tutarı yaklaşık beş milyar euro olacak. Daha önce yaklaşık altı yüz kırk bin haneye yapılan konut yardımı bir buçuk milyar euro civarındaydı.
Sosyal yardım almayan ancak dar gelirli kişiler konut yardımına başvurabiliyor. Eyaletler artışın neden olduğu ek maliyetler için federal hükümetin daha fazla ödemesini talep etmişti. Ancak dün alınan karar metninde şöyle diyor. Federal ve eyalet hükümetleri konut yardımını yarı yarıya finanse etmeye devam edecek. Buna ek olarak federal hükümet tüm konut yardımı alıcıları için ısınma yardımı vermek istiyor. Türkiye'de enflasyon yüzde seksen beş buçuğa yükseldi. Özellikle üretici fiyatları ülkedeki fiyat baskısının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Ekim ayında neredeyse yüzde yüz altmış arttı. Türkiye'de enflasyon artışı hızla artmaya devam ediyor. Ulusal İstatistik Ofisi Perşembe günü Ankara'da yaptığı açıklamada Ekim ayında tüketici fiyatlarının bir önceki yıla göre yüzde seksen beş buçuk daha yüksek olduğunu bildirdi. Enflasyon bir önceki ayda yüzde seksen üç virgül dört olarak kayıtlara geçmişti. Buna karşılık Almanya'da Ekim ayında tüketici fiyatlarında yüzde on virgül dörtlük bir artış yaşandı. Ülkedeki tüketici fiyatları yaklaşık bir yıldır keskin bir şekilde yükseliyor. iki bin yirmi bir sonunda enflasyon sadece yüzde yirmi civarındaydı. Ekim ayında yıllık bazda yüzde yüz elli yedi virgül yedi artan üretici fiyatları şu anda fiyat baskısının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. iki bin yirmi iki yılı Ekim ayında bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grup yüzde yüz on yedi ile ulaştırma oldu. Bu arada giyim ve ayakkabı fiyatları da yüzde sekiz virgül dört arttı. Dünya Gazetesi'nin haberine göre Antalya Toptancı Halleri Ekim ayı endeksine göre sebze fiyatları yüzde yüz on sekiz ve meyve fiyatları da yüzde yüz artış gösterdi. Türkiye'de yüksek enflasyona çeşitli faktörler sebep oluyor. Zayıf lira Türkiye'ye ithal edilen malları daha pahalı hale getirdiği için uzun süredir fiyatları yukarı çekiyor. Ayrıca uluslararası tedarik zincirlerinde ara ürünleri daha pahalı hale getiren sorunlar devam ediyor. Buna ek olarak enerji ve ham madde fiyatları esas olarak Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşı nedeniyle yükseliyor. Diğer birçok merkez bankasının aksine Türkiye Merkez Bankası hızla artan enflasyon karşısında faiz oranlarını yükseltmemekte direniyor. Enflasyon Araştırma Grubu ENAG'a göre ise enflasyon yüzde yüz seksen beş.
dokuz euroluk biletin yerine geçecek kırk dokuz euroluk Deutschland Ticket adlı toplu taşıma biletinin finansmanı konusunda federal ve eyalet hükümetleri anlaştı. Yaklaşık üç milyar euroluk maliyetin yarısını federal hükümet, geri kalan yarısını ise eyaletler karşılayacak. Bilet Almanya genelinde şehir içi otobüs, tramvay, metro ve kısa mesafeli şehirler arası banliyö trenlerinde de geçerli olacak. kırk dokuz euroluk biletin bir Ocak'tan itibaren kullanıma sunulması bekleniyor. Ulaştırma Bakanı Wissing anlaşmayı tarihi olmakla övdü. F D P'li politikacı mobiliteyi yeniden yorumluyoruz ve cazip tekliflerle iklimi koruyoruz dedi. Başbakanlık tarafından önerilen bir karara göre aylık olarak iptal edilebilen dijital bir abonelik planlanıyor. Ancak Almanya Sosyal Dernekler Birliği Almanya'da yerel ulaşım için planlanan ucuz aylık bilet fiyatını eleştirdi. Başkan Engelmeier herkesin ayda kırk dokuz euro ödeyecek gücü olmadığını söyledi. Engelmeier bu nedenle üç yüz altmış beş euroluk bilet için çağrıda bulunmaya devam ediyoruz. Hareketlilik için günde bir euro gerçekten sosyal olarak kabul edilebilir olurdu dedi. Almanya'da halkın yarıdan fazlası partilerin hiçbirinin ülkede yaşanan sorunları çözebileceğine inanmıyor. Forsa tarafından yapılan son kamuoyu yoklamasında Almanya'da halkın yüzde elli beşinin pandemi, enerji krizi ve göç gibi ülkede yaşanan sorunları çözebileceğine inanmadığı belirlendi. Aynı ankette seçim çağındakilerin sadece yüzde on üçünün S P D ile Yeşillerin, yüzde on birinin C D U C S U'nun, yüzde beşinin Sol Parti ile A F D'nin sorunların üstesinden gelebileceğini düşündüğü kaydedildi. Hükümet ortağı F D P'ye güven ise yüzde üçte kaldı. Bild gazetesi adına İNSA tarafından yapılan kamuoyu yoklamasında ise bu hafta seçim olsa C D U C S U'nun yüzde yirmi altı, S P D'nin yüzde yirmi buçuk, Yeşillerin yüzde sekiz, A F D'nin yüzde on beş ve Sol Parti'nin yüzde dört buçuk oy alacağı belirlendi. Forsa katılımcılara Başbakanın halk tarafından seçilmesi halinde kime oy vereceklerini de sordu. Katılımcıların yüzde yirmi üçünün Scholz'u, yüzde yirmisinin Dışişleri Bakanı Baerbock'u ve yüzde on dokuzunun da C D U lideri Friedrich Merz'i, yine yüzde on dokuzunun Robert Habeck'i başbakan olarak görmek istediğini söyledi.
Şimdi de Kassel'de neler var? Bir de ona bakalım. Yol yüzeyinin acilen yenilenmesi gerektiğinden Platz der Deutschen Einheit'ta trafik kesintileri yaşanıyor. Yenileme çalışmaları için iki inşaat aşaması planlanmıştı. İlk inşaat aşamasının çalışmaları beş Kasım Cumartesi günü saat beşten en geç yedi Kasım Pazartesi günü saat beşe kadar sürecek. İkinci inşaat aşamasının çalışmalarının on dokuz Kasım Cumartesi günü saat beşten gece yarısına kadar yapılması bekleniyor. Kavşakta yapılacak frezeleme ve asfaltlama çalışmaları nedeniyle ulaşıma kapatılacak. Yol kullanıcılarından yolculuklarını planlarken inşaat alanını dikkate almaları istendi. Ochsenallee'de ağaç kesme çalışması yapılacak. yedi Kasım Pazartesi ile on bir Kasım Cuma arasında Çevre ve Bahçeler Dairesi trafik güvenliği nedeniyle Ochsenallee'de yedi ağaç kesecek. Bir uzman tarafından hazırlanan rapor, caddedeki ağaçların artık sağlam olmadığını ve bir fırtınada devrilebileceğini ortaya koydu. Olası kişisel yaralanmaları, oluşabilecek maddi zararı önlemek ve trafik güvenliğini sağlamak için belediye söz konusu ağaçların kesilmesine karar verdi. Ağaç kesme çalışmaları sırasında Schanzenstraße ile Vor der Prinzenquelle arasındaki Ochsenallee araç trafiğine kapatılacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.